Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün sizlerle beraber sonsuzluk modu oynayacağız Brawl Stars'ta arkadaşlar. Ben size bunu 20 abone linkini vereceğim arkadaşlar ve yanımda yine küçük misafirimiz Fıstık var. Arkadaşlar bakın, şimdi ben size bunun linkini 20 abonede vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu indirdiğinizde de normal Brawl Stars'ını silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa oyun açılmayacaktır. Yani indirilip de dosyalarınızı açamayacaksınızdır. Normal Brawl Stars zaten Supercell ID'ye bağlıysanız yine bu oyundan canınız sıkılıp Play Store'a girip indirebilirsiniz. Ve arkadaşlar ben Brawl Stars demişken benim hesabıma Mega Kutu'dan 7 yazdı arkadaşlar. Tick'in aksesuarıyla Gale çıktı, 31 karakterim oldu. Benim Tara'm da vardı. Tarihe çıktım, ben size söylemiş miydim bilmiyorum. Evet, bizi böyle bir yere attı. Star Park'a. Şimdi şurada bir şey var. Ha yok, daha önce bağlandım da sana söylemiyorum. Şimdi atışlarını falan çok merak ediyorum ben bunun. Fıstık da orada bana trip atıyor. Ben bunun atışını çok merak ediyorum ya. Sen niye benim kulağıma ısırıyorsun? Oo. TNT kalmadı. Yeme şeyinden atıyor 100.000 tane. Aa, kapı açık. Girebiliriz. Star Park'a ben gireceğim. Star Park. Beberim. Ben Star Park'a acaba niye girmedim? Şimdi şuraya alayım. Fıstık kanala abone olup like atsınlar mı? Atsınlar. Arkadaşlar kesinlikle ben konuşmadım. Lan ne oldu? Kesinlikle arkadaşlar ama kesinlikle ben konuşmadım, o konuştu. Oğlum ne olsun? Ne olsun? Abone ol. Benim adım abone ol. Ben buralara geçeceğim arkadaşlar. Ve en sonunda arkadaşlar maçı bitirebildim. Arkadaşlar maçı bitirmek için ne kadar uğraştığımı bir bilseniz. 2 saat maçı bitiremedim. Oyun beni hep attı attı attı. Tabi sizde böyle bir sorun olmaz arkadaşlar. Yani oyun 2 saat böyle uğraştırdı, canımdan bezdirdi. Tamam. Şimdi ben o zaman şöyle kapatayım resmini, engel olmasın.
Evet arkadaşlar. Şimdi profilimde hiçbir şey yok. Normal. Colt. Colt'u deneyelim. Oyunun ama arkadaşlar aşırı kastı. Oo, burada havuzlu mavuzlu şeyler de var. İki tane de bot var. Oo, sevdim. Dibine sakızlarından bayağı atıyor ve çok güzel. İlkisini çok merak ediyorum. Oo, bombalara bak. Aşırı iyi. Oha oha oha. Neyse bundan çıkalım sıradaki. Yes. Fazla hızlı geçeceğim arkadaşlar, video fazla uzamaz. Dışarı. Oo, kare şövalyesinin şeyini atıyor ve Tara'nın portalını patlatıyor. Bunun ultisini merak ettim. Taret attı. Oo, taret donmayla işlemi yapıyor. Benden daha hızlı atıyor. Tamam. İyiymiş. Tik. Ve burada 9 karakter varmış. Biraz kötü olmuş. Bunu ben kendi hesabıma da bağlamayı deneyeceğim. Bu ne? Oo. Haritadaki her gelmesi herkese mi hasar veriyor bu? Çok iyi. Bunun ultisine. Oo, bir sürü atıyor bundan da. Ama ejderi de fena değilmiş. El Primo. Ben bunu kendi hesabıma bağlayınca ne olacak acaba? Oo. Bayağı iyi. Neydi? Ben gidene kadar. Şimdi bir anda mı üstüne çökeceğim? Hadi ama. Bir gelemedim. İyiymiş. Şimdi ben şu robota kaçıracağım. Bak dibine girdim. Adamı manyak ettim, manyak. Uf, şuradaki robotlar da çok iyi oldu. Oo, oyunu çökertiyoruz. Görünmez olacağım. Şu ne ya böyle? Allah beni kahretmesin ya. Şimdi 2 saat bununla uğraşacağım, neyse.
El Primo'dan sonra Piper. Piper yenge. Ultisini kesin %1 milyon atıyor ya. Oha oha oha. Ne yapıyor? Kurban atışı, güdümlü mermim ve Piper'ın vuruşu mu? Çok iyi. Ultisine. Ultisi de Pip. Ama ben sadece bir tane Pip kontrol edebiliyorum. Böyle etrafımızda bir tane de koyalım. İyiymiş ama. Ben bunu ortada deneyeceğim. Tüm botlar görünsün. İyiymiş ama. Bakın şimdi. Tam ortadayım. İyiymiş. Bayağı iyiymiş. Bibi. Bakalım Bibi. Bibi beni umarım şaşırtır. Bibi'nin bu ne acaba? Böyle G var. Bu ne lan? Işınlanma ulti. O, ben mi kontrol ediyorum bunu? Şaka mısın sen? Çok iyi. Bu patlamayacak mı hiç? Biraz hızlandı. Biraz kabardı. Çok iyi. Ben bunu tüm gün kullanırım valla. Şuraya koysam patla. Çok iyi. Bu dünyadaki en iyi şey olabilir ha. Hiçbir yere çarpıştırmadığımız sürece bir sıkıntı olmuyor. Zaten yavaş bir şey olduğundan arkadaşlar istediğimiz gibi şey yapabiliyoruz. Abi çok iyiymiş ha. Bu da benim 10 üzerinden 10. En sonunda hepsini kaç verdiğimi de söyleyeceğim ama Bibi'ye bayağı iyi. Şimdi biz Mortis'e girdik değil mi? Mortis'ciğim bizi atmadı. Bende de arkadaşlar ikide bir oyunda böyle oluyordu. Haydi bakalım. Ben Mortis'te kalmıştım. Herhalde Mortis büyük bir şey. Beni o yüzden oynuyor. Niye? Neyse arkadaşlar sizden özür dilerim de Mortis'e beni oynatmıyor ya. Arkadaşlar Mortis'i pas geçiyorum. Eğer Mortis'in açık olduğu bir zamanı bulursam, yani siz bu modu indirdiğinizde açabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç çekinmenize gerek yok. Colette bari açılsın ya. Colette açıldı aynen.
Ben daha bunu kendi hesabıma bağladım. Ne atıyor? Yuh. Yuh. Bu neymiş çok merak ediyorum. Of. Of. Yakıyor. Yakıyor, yakıyor. Ben tüm map'i böyle doldururum. Ben tüm map'i arkadaş böyle doldururum, doldururum. Hatta arkadaşlar oyunu çökerttim, oyunu. Ben daha ne yapayım, oyunu çökerttim, oyunu. Koskoca oyunu çökerttim. Oyun bile bana dayanamadı, artık git dedi. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmuyorsanız. Ben şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Kendi hesabımı bağlamaya çalışacağım. Ben niye? Evet arkadaşlar, kendi hesabıma bağladım e-postayı verip. Şimdi bakalım oyun açılacak mı? Evet. Ama niye? Kardeşim niye? Benim Surge'üm nerede? Olmayan bir Surge'ü ben nerede bulayım? Bizim kulübümüz bakalım. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız bizim kulübe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Adı İşişko. Saçma bir isim ama adı İşişko. Merak ediyorum el atabilecek miyiz? En merak ettiğim şey. Mesela en az rütbeli olan burada hangisi? Jesse. Jesse ile gidelim. Eğer oyunu atırsa ben böyle bir oyun yükleyeceğim. Bakalım oynayacağım. Senin gibi oyuna yazıklar olsun ya. Şimdi kaybedip eksi yiyeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar yükledikten sonra ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Ben 2 dakika videoyu durdurdum. Arkadaşlar bakın şimdi normal Brawl Stars'ı bir kaldırıyorsunuz. Şey yani indirdiğimiz modlu Brawl Stars kaldırıldı. Yine ondan sonra zaten Play Store'a girdiğinizde arkadaşlar Supercell ID'ye bağlıysanız arkadaşlar buraya Brawl Stars yazarak çıkartabilirsiniz. Yine yükle. Mesela bakın ben videoyu durdurayım, indirilmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar Brawl Stars'ımız da indirildi. Ben zaten Supercell ID'ye bağlı olduğumdan büyük ihtimalle direkt kendi hesabıma gideceğim. Brawl Stars'ımızın açılmasını bekliyoruz. Benim de yine fıstık ve fıstık benimle oynuyor arkadaşlar. Ama şu anda kamerayı maalesef kapattığımdan göremiyorum. Bir de benim denemem arasına atıyormuş. Merak ediyorum Jesse ile eksi kaç yedim. 10. sıra eksi 4 yemişim Jesse ile. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın tüm hesaplarım da duruyordur.
Bakalım. Evet arkadaşlar, 5 hesabımın 5'i de duruyor. Ama arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Tabi Supercell ID'siz falan bağlıysanız. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.